Bugün YouTube kanalımızda biber bitkisinden, biberin faydalarından, biberin, yeşil biberin, kırmızı biberin insan sağlığına olan faydalarından bahsedeceğiz. Biberin geçmişi, alternatif tıpta kullanım geçmişi yaklaşık 2000 yıla dayanmaktadır. İnsanoğlu, atalarımız, ecdadımız yaklaşık 1700 yılı aşkındır biberi alternatif tıpta tedavi edici, alternatif tıpta hastalıkları tedavi edici bir etkisine sahip olduğundan biberden gerek acısından gerek tatlısından çeşitli ilaçlar, kremler ve biber suyu, turşular, sirkeler yaparak alternatif tıpta biberden doğal bir ilaç olarak kabul edelim. Biber yüksek oranda demir vitamini, çinko, bakır, magnezyum gibi yüksek vitaminler içerdiğinden, özellikle yüksek oranda C vitamini içerdiğinden, C vitamini de vücudun soğuk algınlığı ve gribe karşı bağışıklık sistemini güçlendirerek soğuk algınlığı ve gribe karşı vücudu daha sağlıklı, daha zinde yaptığından C vitamini alternatif tıpta insanoğlu biberi bir ilaç olarak, bir alternatif tıp ilacı olarak kullanmıştır. İşte gördüğümüz gibi yeşil biberimiz dallarında 100 gram biberde yaklaşık 30 ile 40 kilo, 35-40 arası kalori vardır, enerji verir. Biberin içerisinde içeren yüksek vitaminler ve proteinler özellikle şişman hasta kişilerde, obezite insanlarda, işte diyet yapıp da yapamayan insanlarda biberin içerisinde bulunan yüksek vitamin ve minerallerden dolayı, içerdiği protein ve minerallerden dolayı sürekli günde birkaç tane biber yediğimizde, çiğ biber yediğimizde, böyle dağılımdan çiğ biber yediğimizde vücudun gereksinim duyduğu mineral ve proteinleri sağlayarak hem bizi aç kalarak Sürekli yeme iştahını kapatarak hem yani şey yaparak, periz yaparak, yani yemeden kilo vereceğiz hem de hiçbir sağlık problemi de çekmeyeceğiz. Bunun için yapmamız gereken tek şey dalından bu yeşil biberi marketlerden alıp bunu bir ilaç olarak kullanacağız. Halen eczanelerde bibere kırmızı rengini veren, acı bibere kırmızı rengini veren, acısını veren, acı tadını veren o kapsaisin maddesi den yapılan, halen eczanelerde satılan o acı biber merhemi, acı biber kremi bir soğuk algınlığı, kireçlenme ilacı, bir romatizma ilacı olarak işte üşütmeye karşı vücudun ısı değerlerini arttırarak biberde bulunan kapsaisin maddesi vücut ısısını arttırarak bizleri kireçlenmeye karşı, romatizmaya karşı tedavi etmektedir. Alternatif tıp olarak nitelendirdiğimiz bu doğal tedavi metodunda biber insanoğlu tarafından 2000 yıla aşkındır alternatif tıpta kullanılmıştır. İşte biz sizler için böyle bir tane yeşil biberi dalından koparıp böyle çatır çutur yediğimizde saydığımız bütün olumlu yönlerini biiznillah Teala elde edeceğiz. Hoşça kalın.